Elhamdülillah bu her zaman basın açıklarım, açıklamalarımızda ve yapmış olduğumuz yürüyüşlerde ve birçok yerlerde söylemek istediğimiz ve dile getirdiğimiz bu insan, hani bu Müslüman olarak değil de insani bir sorumluluktur. Bütün Müslümanım, insanım diyen herkesin kendilerine dert edinmeleri gereken bir davadır ve hepimizin insani olarak bu davaya sahip çıkmamız gerekiyor. Boykotla, yürüyüşle, sesimizle neler yapabiliyorsak elimizden gelen en âlâ şekliyle yapmamız gerekiyor. Bu, bu davada, bu durumda da Allah'a hamdü senalar olsun. Ee, biz Hüda Par olarak ve Hüda Par Kadın Kolları olarak da elimizden gelen en alasını en güzel şekliyle yapmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Allah Hüdapar'dan razı olsun böyle bir etkinlik hazırladığı için. Tüm halkımızın zaten yüreği yanıyordu. Bütün diğer illerdeki Hüdaparlı kardeşlerimiz bu etkinliği yaptılar ve buradaki il başkanlığımız da bu etkinliği başlatarak bütün kardeşlerimizin aslında yüreğindekini meydanlara çıkarmış oldu. Ve bu nedenle biz hepimiz bu etkinliğe iştirak ettik. Gazze'deki kardeşlerimizin duygu ve düşüncelerini burada sloganlarımızla, kalabalığımızla, tekbirlerle ortaya milletimize haykırmak istedik. E, Basın açıklaması çok güzeldi. Allah onlardan razı olsun. Bütün halkımızın duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Her hareket Müslümanlar için bir berekettir. Allah'ın izniyle çıktığımız bu sefer yolculuğunda inşallah Allahu Teala bizleri e, zafere ulaştıracaktır. E, elimizden gelen her çabayı, her gayreti Filistin konusunda, Filistin noktasında ne yapmamız gerekiyorsa çoluğumuzla, çocuğumuzla Allah'ın izniyle meydanlarda olacağız. Ve yapılan bugünkü yürüyüşte de Şanlıurfalılar şunu gösterdi ki zafer yakındır ve bu yürüyüşün karşısında bütün engeller küçük kalmaya mahkumdur Allah'ın izniyle. Engeller ne oluyorsa olsun biz onları inşallah ezeceğiz, geçeceğiz ve Kudüs'ümüzü, Aksa'mızı inşallah özgürlüğüne kavuşturacağız. Bu noktada bu yürüyüşlerimize devam edeceğiz inşallah.
Allah razı olsun, duygularımıza tercüman oluyorlar, iyi organizasyon yapıyorlar. Ee, çok seviyoruz onları da. Aa, ayrıca İsrail diye bir devleti kabul etmiyoruz. Terör örgütü ee, ve bütün dünya maalesef susuyor. Birleşmiş Milletleri protesto ediyorum. Onları da kabul etmiyorum.
Sana selam. Şeyh Ahmet Yasin'e selam. Yahya Yaşa. Salah Şehade'ye. Fethi Şikaki'ye.